Merhabalar, hoş buldum. Ben Rüzgar Yiğit, 23 yaşındayım. Erzincanlıyım, bayan kuaförüyüm.
Çok güzel. Başına gelmiş olan en komik olay nedir kanka?
Mesleğimle ilgili bir anı anlatacağım.
Senin mesleğinle ilgili bizim 3. bölüme bir arkadaş gelmişti. O kuaför arkadaş da, tamam mı? O gün kuru fasulye yemiş.
Bugün kuru fasulye yedik biz de.
Siz ne kuru fasulye? Kadının birinin saçını yaparken devamlı osuruyormuş. <laughs>
Bayanların algı kapasitesi çok farklı. Şimdi ben 8 yıldır bu meslekteyim. Mesleğimin ikinci yılında falan kendimi ön planda tutmayı çok seven bir insanım. Akşam saat 8 civarlarında iş yeri sahibiyle ben kalmıştım sadece. Bir boya müşterim var. Paket falan atıyoruz, saçları açıyoruz. Ama boya ne hazırlayacağım bilmiyorum. Kadın da gözlük takmış. Hani ben de gözü dereceli falan zannediyorum böyle. Patron da yemeğe gitti o sırada. Ben de diyorum ki hani hızlı hızlı göndereyim de patronun gözüne gireyim. Vay be, tek başına yaptı bitirdi falan desin diye. Yıkama setini aldım. Böyle kendi kafamdan bir şeyler hazırladım. Kadını koltuğa aldım. Önden bir fönünü çektim. Kadın bir aynaya baktı. Sonra bana baktı. Sonra gözlüğü çıkarttı. Böyle bir 5-10 saniye göz göze geldik. Bastıra bastıra şöyle yaptı. Siktir lan dedi. Ben dedi kör müyüm dedi. Arkasına patron geldi. Hanımefendi dedi sakin olun. Hemen dedi hallederiz. Çözümde bir sıkıntı yok. Bayanı yıkama setini aldık. Patronumun yaptığı tek şey sadece saçlara krem sürmek. Krem sürdü, 2 dakika bekleyecek dedi. 2 dakika bekledi. Kadını tekrardan koltuğa aldık. Kadının gözlüğü çıkıktı o sırada. Kadının önüne fön çektik. Kadın gözlüğü taktı ve patronuma dönüp çok teşekkür ederim senden dedi.